Selamlar Oğlak Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş Oğlaklar, yani normal burcumuz Ay Oğlaklar, Venüs Oğlaklar ve Yükselen Oğlaklar <laughs> izleyebilirler. Hepsi de çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Oğlak Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bana söylemek istediğiniz şeyler varsa oradan yazabilirsiniz. O zaman başlayalım. Genel enerjinize ne var ne yok acaba sevgili Oğlak Burçları? Bakalım neler yapıyor Oğlaklarım acaba benim? Sihirbaz ve ayna. Hayatınızda büyük dönüşümler, değişimler yapıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Kırık kalp. Takdir kartı gelmiş bir de. Evet. Şimdi burada kırık kalbi açıklayacağız onları. Öncelikle kendiniz ilişkide olmaktansa, <laughs> bakın buradaki kadın gibi, ilişkide olmaktansa kendi kendinize çok daha fazla yettiğinizi fark ettiğiniz bir süreç yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani ilişkinin derdini çekmek mi? Bak kendim ne kadar iyiyim, ne kadar kendime odaklandım, kendimi ne kadar seviyormuşum. Benim sevdiğim, değer verdiğim şeyler ne kadar fazlaymış, kendimi keşfettim ya dediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Ya ben neden daha önce işte ilişki olmadan takılmamışım ya falan. Neden ilişki istiyormuşum ki? Bunun için mantıklı artık bir sebep bulamıyorum dediğiniz böyle bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Yani kendinizi sevdiğiniz, kendinize önem verdiğiniz, kendi ihtiyaçlarınızı öne koyduğunuz, yabancı dili öğrenenler olabilir aranızda, yüksek öğrenimle alakalı belki gündemleri olanlar olabilir, yurt dışına çıkanlar olabilir. Veya böyle hani sizi değerli hissettirecek aktiviteler neler? Konser, tiyatro bir şeylerde böyle bir aktivitelerde yer alıyor olabilirsiniz. Mutlu edecek, sizi mutlu edecek ne varsa onunla uğraştığınızı görüyorum ama artık önceliğinizin ilişki olmadığını görüyorum. Bu da tabii sizin kırık kalbinizin, belki yaralandığınız o durumun şifalanmasını sağlıyor. Çünkü sihirbaz ve ayna kartı gelmiş. Bu nedir? Çünkü sihirbaz burada aslında tarottaki, klasik tarottaki Rider Waite'deki büyücü kartına benziyor. Büyücü aynı zamanda simyacıdır da. Yani sihirbaz kartı bu. 4 elementi temsil eder. 4 element: hava, su, toprak, ateş. Bunların hepsi 5. element olan ruh için, bizim için bütünleşir. Ve burada aslında simyacı dediğimiz şey metalleri altına dönüştüren kişi. Yani demek ki hayatınızda öyle yetenekleriniz varmış ki, sizin o kadar büyük bir potansiyeliniz varmış ki böyle aynı buradaki bir simyacı gibi metalleri altına dönüştürebilecek kuvvetiniz varmış. Aslında bir noktada siz metal sandığınız o kalp acınızdan güçlenip, güçlenip, güçlenip onu yeteneklerinizi parlatmaya doğru götürmüşsünüz. Yani bir altın, bir cevher çıkarıyorsunuz kendinizden. Belki o acıdan güç alıp hayatınızdaki hedeflerinize odaklanmaya başladığınız bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten mükemmelsiniz arkadaşlar. Sizi alkışlamak istiyorum. Gerçekten idolsünüz. Gurur duydum gerçekten. Yani hani böyle ve ilham aldım sizden. Çok güzel bir süreç bu.
Bu başarılarınızın devamını diliyorum ya. Lütfen yazın neler yapıyorsunuz? Böyle güzel haberlerinizi alalım. Yorumlara da yazın. Ben de size güzel enerjilerimi yolluyorum. Umarım başarmak istediğiniz hedefler varsa onlar neyse hepsi böyle çok çok kolaylıkla ve ferahlıkla gerçekleşsin. Sizin azminizin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Oğlak ya zaten <laughs> yani. Yani o keçi inadı derler ya. Oğlan hırsı inadı yani biter mi arkadaşlar? Bu acıyı da buna dönüştürdünüz ya. Muhteşemsiniz yani. Harika. Genel enerjiniz böyle arkadaşlar. Uyumlandıysanız evet doğru yerdesiniz. Ve güvenli yerdesiniz. Güvenli bir alandasınız. Burası asla yargılanmayacağınız bir yer. Şimdi bir bakalım. Aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok acaba? Ya bu kişide bir ateş enerjisi var sanki. Evet. Ya birçoğunuz için ben bu kişide bir ateş enerjisi alıyorum. Ateş enerjisinden kastımız nedir? Koç, aslan, yay burçlarından bir tanesi olabilir. Haritasında bu enerjiler baskın olabilir. Mesela ya atıyorum ikizler burcudur, sallıyorum şu an. Yükseleni yaydır ama yayın enerjisini öyle bir taşıyordur ki yani siz dersiniz ki yaydır yani. Hani yay burcu diye bir şey <laughs> olmasa bu kişi yay olurdu. Örnek veriyorum. Bu burçlar baskın bu kişide. Baktığımız zaman evet. Şimdi karşıdaki kişi duygusal olarak bakın böyle size bir hamle yapmak istiyor olabilir. Ya da böyle yapmaya çalışıyor olabilir. Bir yerlerden böyle bir şeyler yapıyordur. Göndermeler falan böyle ya da duygusal olarak sinyaller yapıyordur. İşte belki telepatik bağlantı bir şey kurmaya çalışıyor. Mesela hissediyorsunuz kendi hayatınıza odaklandınız ya şimdi ışığı gören gelir. <laughs> Tam odaklandığınızda bir anda böyle içinize bir sıkıntı çöküyor. Allah Allah. Bir anda aklınıza düşüyor. Halbuki onu hiç düşünmüyordunuz o sıra. Gayet iyiydiniz. Bir anda çok nereden geldi? Ya bir şekilde bağlantı kurmaya çalıştı, ya dua etti, ya bir telepatik bir şey kurmaya çalıştı falan böyle bir telepati yapmış olabilir. Bir şekilde sizin duygusal olarak bağlantı kurmaya çalıştığını görüyorum. Size böyle adım atma ihtiyacı içerisinde belki bazıları yapıyor da olabilir. Siz ise bakın mükemmel soğuma enerjisine girmişsiniz. Zaten siz soğudukça farkında mısınız? Karşı taraf hemen duygusal hissetmeye başlamış. Bir anda duygularını hissettiğin aklına gelmiş. Allah Allah. Bakın siz şu işe yani Allah Allah. Siz soğudukça karşı taraf sıcak soğuk oynanıyor gibi yani. Siz soğudukça o duygu hissetmeye başlıyor. Siz duygu hissettikçe o kaçıyor. Ne bu yani? Yakalamacılık mı oynanıyor burada yani? Arkadaşlar. Şimdi bu kişi bakın evet, siz biraz soğuma enerjisindesiniz. Duygularınız artık katılaşmış ve arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Artık bu diyarı terk ediyorsunuz. Terk diyar eğiliyorsunuz. Artık bıkmışsınız çünkü bir şeylerden.
Karşıdaki kişi eylemsel olarak sinsi sinsi hareketler yapıyor. Belki siz onun adım attığını bile görmüyor olabilirsiniz. Bir şekilde sizden haber alıyor olabilir. Birilerinden böyle ya birilerine haber salıp bir şekilde haber alıyor. Birilerine izletiyor. Yani neyse, ortak arkadaşlarınız varsa oradan bir bilgi alıyor olabilir. Stalk yapıyordur ama siz onun olduğunu asla tahmin etmiyor olabilirsiniz. Öyle bir gizli saklı işler peşinde ve güvenilmez hareketler yapıyor. Sinsilik, sinsilikuye yani <laughs> burada. Yani sinsirella gibi takılıyor arkadaşlar bu kişi. İşte yaptığı şeyin ne olduğu belli değil. Elle tutulabilir bir şey değil yani. Yani neresinden tutsan elinde kalır bir şey yani. O sinsi sinsi orada takılıyor arkadaşlar bu kişi. Siz ise değnek dörtlüsüyle hayatınızda böyle bir kutlama, bir şey, böyle bir yapı kurmaya çalışıyorsunuz. Kendi alanınızı, güvenli çatınızı kurmaya başlamışsınız. Bakın burada. Evet. Kendi güvenli alanınızı kurmuşsunuz. Kedim Ares böyle ufak bir... Burada ne yapıyorsun kızım sen? Evet. Ufak bir böyle <laughs> macera peşinde koşuyor arkadaşlar kendisi. Kendisi Aslan Burcu, sever heyecanı, oynamayı, eğlenceyi. Şimdi değnek dörtlüsü kartıyla burada bir bakın, bir masanın dört ayağı gibi düşünün. Yani 3 tane ayağı olsa masa sallanır değil mi? Burada 4 ayak var. Çok sağlam bir yapı kurmaya çalışıyorsunuz hayatınızda. Güzel böyle bir belki sürdürülebilir bir hedef, bir şey üzerinden koşuyor olabilirsiniz. Güvenli sınırlı alan, yani kendi sınırlarınızı belirlediğiniz bir alan kurmuşsunuz. Sevdiğiniz insanlar, değer verdiğiniz kişilerin olduğu, gerçekten böyle size değer veren insanların olduğu, sizin kıymetinizi bilen insanların olduğu böyle bir aile yapısı gibi güvenli bir alan kuruyorsunuz. Mesela bakıyorsunuz, beni destekleyen arkadaşlarım, yani ne kadar kötü zamanlar yaşadım, hep yanımdalardı mesela. Ya da benim ailem mesela ne kadar hep destekledi, örnek veriyorum. Dediğiniz bir alan. Onun dışında bazılarınız mesela işine tutunmuş olabilir. İşiniz, mesela iş arkadaşlarınız ya da işinizde gerçekleştirdiğiniz başarılarınız falan, bunlardan güç aldığınız bir yapı kurmuşsunuz. Bu bana yetiyor dediğiniz bir süreçtesiniz. Bu çatının altında güvende hissediyorsunuz. Ne oluyor? Yağmur dışarıya yağıyor. Sağanak yağmur da yağsa siz içeride oluyorsunuz. Yani dışarıdaki yapan o sinsi sinsi sinsirelli hareketleri yapan bu kişi. <laughs> Bu da yani. Siz kendinizi sağlama aldığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Evet. Karşıdaki kişi bakın arkadaşlar. Burada ölüm kartıyla temsil edilmiş. Yani zehirli bir şekilde ateşle yaklaşmayın. <laughs> Madde şeyindeki uyarısındaki kişi bu kişi. Kendi içindeki o zehri toksikliği atmaya çalışıyor, arındırmaya çalışıyor hayatında. Yapması gereken bu yani en azından. Ama onun yaptığı daha farklı, bambaşka şeyler yani. İş çeviriyor arkadan. Ne yaptığı belli değil. Gizli gizli izliyor falan böyle. Ama ortada bir güven veren bir hareketi yok falan filan. Sizin de kılıç ikilisi kartıyla bir tık böyle bir sıkışmışlık enerjisi içerisinde olduğunuz durumlar olabilir. Bu kişinin o sıkışmışlığa sizi itmesine izin vermeyin arkadaşlar. Kafanızın çok rahat olması lazım. Bu kişi size adım atmak istiyor olup olmaması bir önemli değil. Çünkü o adımı attıktan sonra da sizin sadece yoklama enerjisinde orada olup olmadığınızı teyit etmek için yapıyor. Adım atacak, örnek veriyorum. Orada mısınız? Bak zaten burada benim için gitmemiş, gitmiyor da. Çünkü ne zaman istesem orada olur deyip sizi tekrar enerjisi altına aldıktan sonra yine uzaklaşacak bu kişi. Yine aynı şeyleri yaşayacaksınız. Enerjinizden beslenen bir karakter yani.
Enerji avcısı <laughs> bu kişi. Hani para avcıları falan olur ya böyle. Aynı onun gibi onun enerji versiyonu bu kişi. Hani kılıç ikilisi kartla sizi sıkıştırmak isteyebilir. Siz de asla sıkışmayın arkadaşlar. Hani kendinizi böyle şey rolüne sokmayın. Sizin çok güzel hedefleriniz var. Çok güzel potansiyeliniz, yetenekleriniz var. Görüyorum burada yani. Var ve bunları sonuna kadar kullanabilecek bir yapıdasınız. O hırsınızı, buradaki enerjiyi, acıyı böyle bütünleştirin. Bir güç olarak ondan beslenin. Hani böyle filmlerde olur ya, bir acı yaşar işte bir orada bir yakınını öldürürler falan filan. Hani böyle bir durum yaşar ve ondan hırs alıp böyle işte dünyayı fetheder falan yani sallıyorum şu an. Hani öyle bir gaza gelme enerjisi. Bunu, o acıyı güce çevirin yani. Hani fırsattan istifade arkadaşlar. Gelecek hanesinde güzel bir denge sağladığınızı görüyorum zaten. Harikasınız yani. <laughs> Şu yapamadığım şu kalp arkadaşlar. Yapmaya çalıştığım şu kalp sizin içindi. Yani anladınız siz. <laughs> Onu kalp olarak görüyorum. Denge kartı, duygusal olarak rahatladığınızı görüyorum. Özellikle akademik hedefleri olan oğlaklar varsa, sevgili oğlaklar, bu hedefleriniz konusunda çok güzel gelişmeler yakalayacaksınız. Bakın tılsım onlusu kartı. Bu uzun vadeli bir şey bu arada. Hemen böyle haftaya perşembe yaşanmayacak bu. Tılsım onlusu kartıyla güzel bir tamamlama enerjisi. İstediğiniz, böyle başarmak istediğiniz bir hedef varsa, akademik, yüksek öğrenim, yabancı dillerle alakalı bir şeyler falan, bunlarla alakalı bir hedefleriniz varsa bu konuda çok güzel bir tamamlanma, ustalaşma, başarılı olma durumu yakalayacaksınız. İş konusunda terfi alacak olan oğlaklar olabilir. Çok güzel gelişmeler bekliyor sizi. Gerçekten güzel gelişmeler bekliyor. Yani gelebilecek çok güzel kartlar geldi ve duygusal olarak sizi rahatlatacak süreçler. Yani hani o işte hep ağladığınız insanlara böyle güler yüz yaparken arkada böyle ağladığınız geceler var ya. Biliyorum çünkü onları. Onların artık rahatladığı sürece doğru giriyorsunuz arkadaşlar. Denge kartıyla artık o yas süreci tamamlanıyor. Acınızı yaşayın ama artık tamamlanıyor bu durum. Sonrasında ise tılsıması kartıyla tılsıması kılıç dörtlüsü. Ya tılsıması, ya bir şeyleri tamamen tamamladıktan sonra bu kişiye bir adım atmak isteyebilirsiniz. Böyle köklendirmek için böyle. O adım ama atacağınız adım daha somut bir şeyler için olacak. Mesela bir şeyler başardıktan sonra, bu uzun vadeli bir adımdan bahsediyorum. Bir şeyler başarmışsınız, hedeflerinize ulaşmışsınız. Belki bu kişiye işte bak ben başardım sonunda demek için bir adım olabilir. Yani işte onu duyurmak, somut bir şey. Ya da işte bak ben yaptım, işte beraber aslında buradan sonra devam edebiliriz. Ya da işte ben o parayı kazandım, gel bunu işte beraber hayat kurmak için harcayalım gibi yani. Köklendirmek için minik bir adım ama yani. Sonrasında ise teslimiyete geçeceksiniz. Bakın kılıç dörtlüsü. Dua edeceksiniz. Hani kişi sizi görsün veya sizin için bir şeyler yapsın diye. Ama yani önceliğiniz hedefleriniz oluyor burada baktığımda. Güzel bu. Yani en azından burada bir çabalayan taraf olduğunu görüyorum. Tılsıması kartı kılıç dörtlüsü. Sonrasında bu kişiye bir adım atmak isteyebilirsiniz. Belki bu heyecanınızı paylaşmak için olabilir. Peki bu kişi size bir adım atacak mı yakın vadede?
Ya yok, yani şöyle, beklediğiniz tarz bir adım olmayabilir. Yani sanmıyorum ya. Çünkü bakın kılıç kupa sekizlisi, kılıç prensi. Ya sizin sohbetlerinizi özlüyor, sizin iletişiminizi özlüyor. Evet ama ya bu kişinin çok borcu var, değnek onlusu, ya çok iş yükü var. Genel olarak her şeyi dert eden bir insan, belki sorumluluk almak istemiyor. Sorumluluk almak istediği zaman sizinle iletişime geçmek isteyen bir insan olabilir. Şu an daha çok uzaklaşma enerjisinde bakın. Her şeyin ağır geldiği zamanlar vardır ya bize. Hani böyle, yani şuradan mesela deseler ki bir bardak su ver deseler patlayacağınız bir an vardır mesela işte. Halbuki bir bardak su ne olacak şuradan versek değil mi yani? Ama o an böyle birisi size onu söylediğinde böyle ağlamaya başlarsınız. İşte ya da işte her şeyi benden istiyorsunuz, bıktım artık. Yani orada oraya koş buraya koş falan. Hani mesela, halbuki o an mesela o konu o değil. Ama siz neden bir patlama evresine gelmişsinizdir değil mi? Bu kişi tam olarak onu yaşıyor şu anda. O yüzden siz bu kişiden bir adım beklemeyin arkadaşlar. Evet, iletişiminizi özlüyor olabilir, kafa yapılarınızın uyuştuğunu düşünüyor olabilir ama uzaklaşma enerjisinde daha çok kaçıyor ya. Kaçma enerjisinde ve çok yükü var yani. Ya böyle bir şeyler yaptı, çok yüklendi. Hani bir şeyler birikme aşamasına geldi artık. Ya gerçekten çok borcu var ya da sorumlulukları çok fazla. Her şeyi böyle dert ediniyor olabilir. Yapmaya çalıştığı bir oraya bir buraya koşturuyordur bu kişi. Ne yapacağını bilemiyordur. Bir de böyle sizi yük etmek istemiyor olabilir. Yani hani o sıra sizi çok düşünemiyor olabilir. Daha çok uzaklaşma enerjisi içerisinde. O yüzden kupa 8'siyle bakın bir veda. Böyle içi kanaya kanaya veda etme durumu olduğunu görüyorum yani. Evet, böyleydi arkadaşlar bu kişinin durumu da size bir adım gelmeyebilir. Yani istediğiniz gibi bir adım gelmeyebilir yakın vadede. Yoksa bu kişi zaten bir şekilde iletişime geçmek isteyecek eninde sonunda yani. Ama hani şu an bir denge, bir vaat göremiyorum. Hani size olumlu bir şey söyleyebileceğim ama sizin kariyer ve özellikle öğrenci arkadaşlar akademik konularda çok güzel gelişmeler olacağını görüyorum yani. Para anlamında falan böyle ileride çok güzel, sağlam bir şeyler kuracaksınız. O konuda daha güzel gelişmeler olduğunu görüyorum. Bir de tavsiye kartı seçelim mi size? Allah. Şu <laughs> yüksek benlik kartlarımızdan seçelim. Evet. Bir tane kart seçelim. Bir tane daha seçeceğim. Evet. Şimdi iki kart seçtim. Çünkü bir tanesi daha ritüellerle alakalı bir şey geldi. O yüzden iki kart seçtim. Şöyle bir tanesi koku kartı, bir tanesi kaderin cilvesi kartı gelmiş. İlk önce kaderin cilvesini okumak istiyorum. Yüksek benliğin sana değişimin kapıda olduğunu söylüyor. <laughs> Bu arada arkada Ares var arkadaşlar. Görüyor musunuz burada? Tatlış bir canıyla orada duruyor. Şöyle kamerayı şey yapabiliyor muyuz acaba? Bir saniye.
<laughs> Bebiş ya. Evet, kaderin cilvesi. Yüksek benliğin sana değişimin kapıda olduğunu söylüyor. Ancak sen kapının arkasında sessizce otururken, evet, kapı kendi kendine açılmayacaktır doğal olarak. Bu değişimin yaşanması için kalkıp kapıyı çalmayı öğrenmelisin diyor. Bu hayatınızdaki o değişim sinyalleri gelen olaylar için söylüyor. Özellikle maddi, kariyer, pozitif eğitimler, kendinizi geliştirecek aktiviteler bunlarla alakalı. Birçoğunuz girişim fikri yapmaya yönlendiriliyor olabilirsiniz. O sesi kesinlikle takip edin. Yapana kadar zaten sizi takip edecek o. Ve şey demiş, bir de burada bir ritüel öneriyor. Bunu ben yaptım bu ritüeli. Daha önce bana da bu kart geldi ve ben yaptım, çok güzel çalıştı. Yapın mutlaka. Bir adım atmak adına sana 7 gün boyunca sabah aç karnına adaçayı içtikten sonra 8. gün bir karar vermeni ve bu kararı yazarak adım atmanı söylüyor. Bu arındırıcı bir ritüeldir demiş. Adaçayı çok güzel eril dişil enerjiyi güzel bir şekilde dengeliyor. 7 gün sabah aç karnına adaçayı içiyorsunuz. Bu kadar. Sallama da olur. Yani mümkünse olmamasına dikkat edin ama olursa da sıkıntı değil. Öyle denediğimde de işe yaradı yani. Maksat adaçayın enerjisi. 7 gün sabah aç karnına adaçayı, 8. günde karar vermek. Hayatınızda o kararı vermek istediğiniz şey neyse o konuda bir karar vermek. Bu sırada da arınıyor olacaksınız. Değişim kapıda diyor. İkincisi de koku kartı. Ruhunu dinlendiren bir kokuya ihtiyacın var. Bu kokuyu yaratmak için kollarını sıva ve onu bul. 21 gün boyunca her sabah uyandığında ilk iş olarak o kokuyu kokla ve dileğini ona fısılda. Sonra onu bileklerine sür. Yaşamın meyveleri çoktur ancak bizim onları hak edecek kadar maceracı olmayı öğrenmemiz gerekir diyor. Böyle de bir kart gelmiş. İki kart seçtim. Koku ne olabilir? Yani hani böyle mesela bazılarınız vanilya kokusunu çok seviyordur mesela. Değil mi? Mesela vanilyaya çok yönelirsiniz. O zaman ona ihtiyacınız varsa onu bileklerinize sürün. Burada 21 gün boyunca diyor her sabah uyandığında kokunuzu diyor koklayın, dileğinizi dileyin. Mesela benim dileğim nedir? Örnek veriyorum, bir ev almak. Salladım şu an. Ve koku da vanilya kokusu mesela. Kokuyu kokluyorum, dileğimi diliyorum, söylüyorum, fısıldıyorum sesli bir şekilde hani. Çünkü söylemek orada biraz kanıtlıyor. Sonra da bileğime sürüyorum o niyetle. 21 gün yapıyorum ve bu konuda gelişmeleri bekliyorum artık hayatıma <laughs> akmasını. Hani enerjiyi çok güzel aktifleştiriyormuş. Sizin için bu neyse, güzel bir aşk, güzel bir işte mesela başarı, mesela hangi konuda başarı, bir sınavın başarılı olması, bir kademe atlamak, terfi almak, neyse bunu yapın. Mesela aslında bir yandan da o koku, ihtiyacınız olan o koku sizi de temsil ediyor. Çünkü mesela vanilya kokusu özellikle 3. çakrayla, 3. göz çakrasıyla çok bağlantılıdır mesela, örnek veriyorum. Ya da sizin kokunuz portakal kokusudur mesela. İşte portakal esansı sürersiniz bileğinize. Nedir? Sakral çakraya bağlantılı. Limon kokusudur mesela. O zaman limon esansını sürersiniz. Mesela solar çakraya bağlantılı gibi. Yani böyle şeylere bir bakabilirsiniz. Burada o enerjiyi çok güzel aktifleştirdiğinizi düşünüyorum. Çünkü koku hafızası diye bir şey var. Onu bildiniz mi? Mesela Lisede <laughs> örnek veriyorum. Lisedeki bir eksiniz ya da oradaki bir arkadaşınız bile olabilir. Hala o kişiyi unutmuşsunuzdur mesela. Parfüm kokusu hala burnunuzdadır. Yani görünce hatırlarsınız ama işte o vardı ya işte ne yapmış, neler yapmıştık falan diye böyle gibi. Yani ya da bir bahçede kokladığınız bir lavanta, gül kokusu bir şey. Bunlar hep hafızada kalır. Demek ki güzel bir şeye yol açıyor burada. Anladınız siz olayı. Zaten oğlaklar zekidir. Hemen anladı da ben anlatıyorum işte uzun uzun. <laughs> Konuşasım gelmiş demek ki. Evet, burada bilmesi gereken mesajlar, hani bilmesi gereken kişilere ulaşsın diye. Şimdi evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili oğlaklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.